Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün daha önceden yaptığımız bir deneyi biraz değiştirip sizlere tekrar sunmak istedik. Biliyorsunuz sodyum metali ile geçenlerde bir deney yapmıştık. Hatta şuradan o videoya ulaşabilirsiniz. Sodyum metalinin üzerine su dökünce büyük bir patlama yaşamıştık.
Evet, bayağı bir reaksiyon olmuştu. Ben korkmuştum.
Evet.
Değişiklik.
<laughs> Her zamanki gibi.
Aynen.
Bu sefer sodyum metali derimize geldiğinde suyla temas ederse derimize, etimize nasıl bir etki verir?
Evet.
Bunu test edeceğiz. Görüyorsunuz burada bir parça etimiz var. Güzel dövülmüş.
Bakalım bu et ne olacak? Hep beraber ben çok merak ediyorum olacağını.
Evet. Şurada da bundan ayırdığımız küçük bir parça sodyum var. Şöyle görüyorsunuz.
Biraz şu an sakıza benziyor. Böyle bir değil mi? Çiğnenmiş sakıza benziyor ama aslında sodyum.
Evet, biraz böyle yumuşak bir şeyimiz var zaten. Şöyle pek sakızda değil.
Tamam, çok şey yapma.
Şimdi bu sodyum,
Başlamadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen yani sodyum bir şekilde bulursanız sakın denemeyin. Çünkü tehlikeli bir deney gerçekten. Bu patlamalı çatlamalı.
tamam, böyle yapalım.
Tamam, ikiye böl.
İki parça halinde koyalım. Şöyle.
Evet. Etin üzerine koyduk sodyumu. Çok az su dökeceğiz. Değil mi? Zaten çok az su yetecek buna tahminen.
Şu anda bile bir cızırdamaya başladı sodyum metali sıvıyla temas ettiğinde. Şöyle birazcık uzaklaşalım. Daha sonra olacakları izleyelim.
Sonra kaçalım.
Evet, dikkatlice izliyorsunuz. Şu anda alev aldı.
Yanıyor, et yanıyor. Oo, bayağı yandı ya. Baksana şuraya Cem. Yanmaya devam ediyor hala.
Evet, hala reaksiyon devam ediyor gördüğünüz gibi. Oldukça yoğun bir duman çıktı. Küçücük, yani 1 santimetre çapındaki bir sodyum metalinden nasıl?
Bakalım ne olmuş.
Evet, 1 santimetre çapındaki sodyum metal küresinden nasıl duman çıktı, nasıl efektini gördünüz.
Bir aç bakalım.
Şöyle şurayı evet kaldırıyorum şöyle.
Delmiş abi eti, baksana. Bir gösterelim mi öyle? Maşayla topla istiyorsan.
Şöyle. Şöyle, evet, maşayla göstereyim ben şöyle tutup kalkan. Evet, şöyle göstereyim.
Baksana şuraya.
Şöyle görüyorsunuz tam şurada.
Elleme oğlum, elleme.
Ellemiyorum, böyle parmağımla gösteriyorum. Gördüğünüz gibi sodyum metali etimize gelir de üzerine bir de su damlarsa böyle etki yapıyor arkadaşlar.
Hatta şuradan baksana şu içinden. Gözüküyor.
Evet, oldukça tehlikeli bir madde sodyum metali, tekrar ediyoruz bunu. Hani bulursanız bir yerden denk getirirseniz yapmayın. Yani bu tarz şeylerle, metallerle, evet, et bayağı çürük bir şekilde kokuyor.
Bir de koktu ya. Bayağı koktu şu anda.
Görüyorsunuz ötekinin de yaptığı etki.
Aa. O zaman Cem'ciğim bu deneyimize bir oha metrem puan verelim.
Çok oha.
Çok oha verelim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bu araba ne kadar adlı yarışmamızı izleyebilirsiniz. Çok güzel bir